Bugün sizlerle yepyeni bir video paylaşıyorum arkadaşlar. Video geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Osmanlı serimizin üçüncü bölümüne geldik. Eskiden hatırladığınız gibi küçük Balkan devletlerini fethetmiştik ve Ermenistan'ı Er, Er, Ermenistan'ı fethetmiştik, almıştık. Dur bir dakika. Burada para kasma yollarını diyorum. Şu uçakları indirmekle para kazanabilirsiniz. Madenlerden arkadaşlar bu gördüğünüz e, üretim Türkiye mesela ben bunların hepsini verdim. Bunu bu yüzden de e, epey bir kazanıyorum bayağı bir. Evet abi. Hmm. Şöyle bir devam edelim. Şimdi nereye saldıralım? İlk önce bir ordu. Orduyu düzenleyeceğiz abi. Orduyu düzenleyeceğiz. Orduyu tamamen biraz güçlü yapıp küçük bir ülkeye, yani zayıf bir ülkeye saldırmak istiyorum. Macaristan güçlü. Oraya gidelim. Aa, şeye gidelim. Gürcistan'a gidelim. Evet abi. Arkadaşlar şimdi Osmanlı'nın Gürcistan seferine tanıklık edeceksiniz. Yıl bin dokuz yüz bilmem kaç. Ve Osmanlı ordusu Gürcistan'a Karadeniz üzerinden saldırarak oradaki Rus ve Gürcü topraklarının Rus ordusunu mahvederek Gürcistan'ı fethetti. Evet, buradaki madende hepsini kastım. Gürcistan'ı fethettim. Küçük devletleri de şuradan İsrail, Ürdün, Irak, Suriye'ymiş. Irak bu. Oo, Kuveyt'e bak lan. Lüb- Lübnan değil mi? Katar'mış. Lan ben ülkelerin neden, neden Birleşik Arap Emirlikleri, Umman. Bunlar ne güçlü lan. Ha, Yemen. Yemen oldu yok. Donanma kaybedecek ya. Kaybetmek evet. Bizim donanma piç. Ben bir donanmaya basayım. Şimdi saldıralım. Bakalım Yemen ne yapacak. Yemen'i aldıktan sonra işimiz daha kolay olacak.
İşlərini aparması. Bilirsiniz ki, bu missiya birinci növbədə Azərbaycan-Ermənistan arasında müəyyən bir gərginliyin və yaxud müəyyən bir Azərbaycan tərəfinə təhlükə e, fonunda yaranır və Ermənistanın güya təhlükəsizliyi təmin etmək üçün bu missiya buradadır və müəyyən bir şəkildə e, hansısa məlumatları, hansı məlumatları lazımdır, e, öz rəhbərliyinə e, göndərir.
Evet, savaş sonucu kazanmak. Şöyle petrolü basalım. Hemen de petrolü bastık. Orduyu güçlendiriyoruz abi. Orduyu güçlendiriyoruz. Evet. Bir yer var. Burada saldıracağım. Uçağı da vurayım. Evet. İmparatorluk topraklarımızı genişlendiriyoruz. Orayı da alırız.
Ondan sonra indi bu son zamanlar belə aktiv olması, bunlar qələbə verə bilərlər ki, istisna etmirəm ki, Azərbaycan tərəfdən Ermənistan tərəfə hansısa təhlükə e, yarana bilər və bu təhlükə bu istiqamətdə ola bilər və bunlar da e, bu istiqamətdə əgər təhlükə yaranırsa, hansısa addımlarla bağlı e, e, məsləhətləşmələr apara bilərlər.
Yine kazandık. Artır şunu. Şimdi Bosna Hersek Cum... Buraya kim saldıracak ya?
Yəni bu sırf belə bir ssenariyadır və bu ssenariya e, prinsip cəhətdən e, məqsədi nədir biz bilirik. E, sadəcə bir daha göstərmək istəyirlər ki, e, Azərbaycanla Ermənistan arasında vəziyyət gərgin olaraq qalır və Azərbaycandan hər zaman bu istiqamətdə e, hansısa addımlar atması istisna olunmur.
Almanya saldıracakmış. Almanya. Zaten Almanya geldi.
Ola bilsin ki, bu ssenariyanın bir hissəsidir.
Küçük bir orduyla geldi.
Yəni ola bilsin ki, erməni tərəfinin
Yendik Almanya'yı.
Çox da ciddi almır deyəsən. Amma o bilmir ki, qarşısındakı
Uf, şu orduya baksana lan.
üçün ola bilsin ərazidə müəyyən bir ərazi təşkil aparılmasını istisna etmir.
Abi. Harbi genişleniyoruz. Burası Moldova mı? Buraya saldırmamıştık. Saldıralım. Moldova.
Buna ayrı şəkildə işarət edirik. İndi Azərbaycana səfərini nəzərdə tuturuq.
Evet, alalım şurayı da. Moldova'yı da alalım. Osmanlı'yı kurmak yolunda bir adım daha ilerledik.
Ən azından missiya ilə bağlı
Şöyle bir şey yapacağım. Moğolistan'a bir keşif gezisi yapacağım.
Prinsipdə zaten Azərbaycan diplomatiyası və xarici işlər vasitəsilə, naziri vasitəsilə müəyyən bir məlumatlar göndərilir və bununla da bağlı məlumatlar göndərilir.
Moğolistan çok zayıf. Hedefim de olan bir ülke artık. Kamboçya da zayıf.
Və Azərbaycan öz mövqeyini bu məlumatlarda bir e,
Kamboçya'ya da saldırabiliriz lan. Bir atıştan sonra, bir ülke yaptıktan sonra bakayım. Nükleer, evet. Burayı aldıktan sonra nükleer saldırılarımızı gerçekleştirebiliriz. Ha. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kamboçya'yı aldık. Şimdi artık nükleer saldırımızı yapacağız. Nükleer saldırımızı Yunanistan'a yapacağız. Tamam. Kod yedi yüz altmış dokuz. yedi yüz altmış dokuz. Yunanistan. Yunanistan, Yunanistan, Yunanistan. Evet. Ama böyle olmasını hiç sevmiyorum ya. Butona bastık. İlk nükleer saldırımız gerçekleşiyor. Nom, kap, git, gel, hadi, hadi. Na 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 na. Nükleer bomba geliyor Yunanistan. Yes, kırıp kırıp kırıp. Oldu, oturalım. İsyancılar bir bok çıkarabilir. Baba sizi çağırır. Deyir gəlsinlər yuxarı, burada baxsınlar kinoya.
Yaxşı, yaxşı, hə, gəldi.
Kino başlayıb bu arada.
Ha.
Ha.
Sən doqquz olur ki, Aç, aç qapını.
Baba baxır o. Baba orada baxır, sizin xəbəriniz yox.
Baba bizi burada qoyur ki, baxma.
Ha, burada özür dilerim ya, şey ses düştü. Ben ailem şey diyecektim. Video şey duraklatmayı unuttum. Özür dilerim ama evet. Kanalım bu kadar. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Osmanlı'yı koruma yolunda ilerliyoruz. Kamboçya'yı da aldık. Nükleer saldırı neticesinde Yunanistan'ı da aldık. Evet. Diğer videomuzda görüşene kadar arkadaşlar, en azından şu Türkiye bayrağı için kanalımıza abone olun, videomuza like atın arkadaşlar. En azından şu bayrak için.